Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu riglerle ilgili bir değişiklik yapmaya karar verdik. Riglerimiz şu anda bütün hızıyla çalışmakta, bütün hızıyla gürültü yaymakta ve ısı yaymakta. Bu ısı ve gürültü problemini çözmek için bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Riglerimiz açık alanda olduğu için bütün sıcağı odanın içerisine vermektedir. Ses olayı da o oranda yüksek arkadaşlar. Şu anda desibel ölçerimiz çalışıyor. yetmiş altı, yetmiş beş, seksen, seksen dörde kadar zaman zaman çıkıyor buradaki gürültü. Fanların dönme hızlarına göre değişiyor tabii ki. Şimdi bunları nasıl çözeceğiz? Bu odadaki yaşam standartını tekrardan geriye nasıl kazanacağız? Onunla ilgili bir çalışma içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi burada bol miktarda kalaslar var. Böyle tahtalar falan var arkadaşlar. Bu riglerin sıcağını ve gürültüsünü kesmeyi deneyeceğiz. Bu şekilde iki gündür çalışıyorum arkadaşlar. Bir e, sunta üzerine sekiz adet fan yerleştirdim. dört daha sekiz, yani on altı adet, sekiz sekiz on altı adet fanımız var. Bunlarla rigimizi kapatacağız bir şekilde. Yani dışarıya hem gürültü çıkmayacak hem sıcak çıkmayacak. Ne kadar başarılı olacak göreceğiz. Şimdi ekran kartlarımızı ölçüyorum. Isı ölçerle. Dış sıcaklıkları elli bir derece civarında. Bu sizi yanıltmasın arkadaşlar. Yani ekran kartının dış sıcaklığı elli olabilir. İç e, çip sıcaklığı yaklaşık e, altmış altmış beş derecelerde geziyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra desibelimiz düşmüyorsa, ısımız da azalmıyorsa başka yöntemler bulmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar on altı adet fanımız rigimizin arka kısmından üfleyecek ve ön kısmına da şöyle büyükçe bir vantilatör koyacağız. Yani buradan üflediğimiz sıcak havayı bu bizim açık olan pencereden dışarıya verecek. Dolayısıyla evin içerisine e, yayılan sıcaklık bir şekilde evin odanın içerisine ulaşmadan dışarıya atılmış olacak. Önceki videolardan bildiğiniz gibi rigimiz aşağıdaydı, yani yerdeydi. Bizim balkonumuz da cam balkon olduğu için arkadaşlar cam balkonu sökmek istemedim. Yani bir ara düşündüm balkondaki camı çıkarayım. Bu sefer de binanın dıştan görüntüsünü bozduğunu düşündüğüm için rigleri bir metre yukarı kaldırarak camın seviyesine getirdik. Bu durumda dışarıya hava sirkülasyonu daha iyi olacaktır. Şimdi gelin videoya başlayalım. Bu fanları nasıl yerleştireceğiz, nasıl kapatacağız ve sonrasını ben de sizin kadar merak ediyorum. Bakalım desibelde ve ısıda bir düşüş sağlayacak mıyız? İzleyelim ve görelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, nihayet ısıyı çözdük. Ses biraz daha azaldı ama ses tamamen çözüldü sayılmaz. Çünkü şu anda elli dokuz, altmış, altmış iki desibel ses var burada. Öğlen ölçtüğümüzde seksen seksen beşe geliyordu. Demek ki gene bir on desibel falan fark etti ama ısı gayet şu anda odanın içerisi serin. Aşırı derecede sıcaklık üretiyordu bu ekran kartları. Şu anda sistemimiz aynı bir dolap şeklinde oldu. Arka kısmında on altı adet fan var, böyle kırmızı fanlardan gördüğünüz gibi on iki santimlik fanlardan var. Buradan üflüyor. Ön kısmında da vantilatör var. Vantilatör de buradan üretilen sıcağı olduğu gibi camdan dışarıya atıyor. Rigimiz yüksekte olduğu için cam balkondan yukarı kaldırdığımız için o da bir avantaj oldu bizim için. En azından daha önce rig aşağıda olduğu için sıcak havayı tekrardan camdan içeriye döndürüyordu. Sirkülasyon bu durumda daha güzel oldu arkadaşlar. Bu bizim ilk deneyimimiz. Yani daha önce böyle bir sistem yapmamıştık. Bakalım ne kadar başarılı olacak. İlerleyen videolarda da inşallah paylaşırız. İşe yaradı mı yaramadı mı, olumlu veya olumsuz yönlerini sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. İnşallah e, işe yaramıştır. En azından şu anda odada hissediyorum. Gayet serin olduğunu hissediyorum ama gürültüyü biraz daha düşürebiliriz ama nasıl düşüreceğiz? Gürültüyü düşürebilmek için bu kap, yaptığımız kaplamanın üzerine ısı yalıtımı ve ses yalıtımı malzemeleriyle döşemek lazım. O da bayağı bir uzun iş. Belki ileride kapladığımız bu kaplamanın üzerine Isı yalıtımı veya ses yalıtımı da döşeyerek tamamen sesi ve ısıyı maksimum en aza indirebiliriz diye düşünüyorum. Yorucu bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Gerçekten evde yapılacak iş değilmiş bu marangoz işi olduğu için. Kanalımıza destek amacıyla videolarımızı like atarak, paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Eyvallah.